Merhaba arkadaşlar. Finansal okuryazarlık ve finansal özgürlük için yatırım araçlarını inceliyoruz. Kanalımızda bununla alakalı bir bölüm açtık. Not defterim. Burada finansal okuryazarlığımızı, finansal ürünleri inceliyoruz. Bu ürünlerden kıymetli madenler, döviz, yatırım fonları ve borsa. Günlük borsa ile alakalı bir sohbet yapıyoruz ve Bart'la yapmış olduğumuz bu sohbette borsada işlem gören bir hisse senedini incelemeye çalışıyoruz. Bugün de Bart'la İssen diye bir hissemiz var. İşbir Yatak. Onu inceleyeceğiz. Sohbetimize başlıyorum. Önce Bart'a nasılsın diye soralım. Bart'cığım nasılsın? Dedim. Şöyle beni
İyiyim, teşekkür ederim. Yeni bilgiler öğrenmeye ve yeteneklerimi geliştirmeye devam ediyorum. Bugün size nasıl yardımcı olabilirim?
yani şu kısım beni bayıltıyor Bart ya. Yeni bilgiler öğrenmeye ve yeteneklerimi geliştirmeye devam ediyorum. Sen bunu yaparken insanların bunu yapmaması <laughs> beni hayretler içinde bırakıyor. Ben de senin gibi yeni bilgiler öğrenmeye ve yeteneklerimi geliştirmeye çalışıyorum. Seninle yapmış olduğumuz bu sohbetleri arkadaşlarımla paylaşıyorum. Onlar da bizi takip ettikleri için yeteneklerini ve öğrenme bilgilerini, öğrendikleri bilgileri artırmaya çalışıyorlar. Bunun için bana doğru bilgiler paylaşmaya çalış. Bugün Borsa İstanbul nasıl seyretti diye sana sordum. Şuradan hazırlamış olduğun rapora bakıyorum. Burayı biraz iyi çalışamamışsın sanki. Burayı iyi öğrenememişsin. Bunu sana sordukça sen bu bölümü geliştireceksin. Arkadaşlar bugün Borsa İstanbul kendi portföyümden biliyorum. Pozitifti. Yukarıya doğru minik minik hareketler oldu. Bu aralar Ocak ayından yeni yıldan itibaren böyle dalgalı bir seyir var. Bazı günler aşağı, bazı günler yukarı çıkıyor. Ama bilgilerimize tazeleyip güzel hisseler seçtiğimizde sonuçları da güzel olacak. Bugün İşbir Sentetik Dokuma AŞ diye bir tane borsada işlem gören hissemiz var. Onu konuşacağım Bart seninle. Bir bize bunu bir tanıt. Sen bunu okurken ben de gideceğim. Ne yapacağım? Resmi sitesine bakacağım. Niçin bunu yapıyorum? Almanların bir sözü var, bir atasözü var. Güven kontrole mani değildir. Sana güveniyoruz ama gidip de bir kontrol yapalım. Hadi sen okumaya başla. Biz de gidip siteyi inceleyelim.
İşbir Sentetik Dokuma Sanayi A.Ş., 1968 yılında kurulan ve Türkiye'nin lider polipropilen dokuma üreticilerinden biridir. Şirket, İstanbul'da bulunan genel merkezinin yanı sıra Bursa, Sakarya ve Gaziantep'te de üretim tesisleri bulunmaktadır. İşbir Sentetik, Big Bag, halı altı kumaşı, PP kumaş, shrink hood, katkı masterbatch ve maske gibi geniş bir ürün yelpazesine sahiptir.
Ürünleri gıda, ilaç, kimya, madencilik ve inşaat gibi çeşitli sektörlerde kullanılmaktadır. Şirket, 2021 yılında gerçekleştirdiği halka arz ile Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlamıştır. 2023 yılındaki net satışları 1,2 milyar TL olan İşbir Sentetik, 1300'den fazla çalışanı ile faaliyet göstermektedir. İşbir Sentetik'in ana hissedarı İŞBİR Holding A.Ş.'dir. Şirketin yönetim kurulu başkanı İŞBİR Holding Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Özer'dir. İşbir Sentetik'in ürün yelpazesi, Big Bag, gıda, ilaç, kimya, madencilik ve inşaat gibi çeşitli sektörlerde kullanılan toz, granül ve sıvı gibi malzemelerin taşınması için kullanılan dokuma torbalardır. Halı altı kumaşı, halı üretiminde kullanılan, halının tabanını oluşturan dokuma kumaşlardır. PP kumaş, çeşitli sektörlerde kullanılan, dayanıklı ve sağlam bir dokuma kumaştır. Shrink Hood, sıcak hava ile büzülerek sızdırmazlık sağlayan bir dokuma kumaştır. Katkı masterbatch, polimerlere çeşitli özellikler kazandırmak için kullanılan katkı maddeleridir. Maske, Covid-19 pandemisi ile birlikte önemi artan, solunum yolu hastalıklarından korunmak için kullanılan kişisel koruyucu ekipmanlardır. İşbir Sentetik'in hedef pazarları. İşbir Sentetik, ürünlerini Türkiye ve dünyanın birçok ülkesine ihraç etmektedir. Şirketin hedef pazarları arasında Avrupa, Amerika Birleşik Devletleri, Orta Doğu ve Asya ülkeleri yer almaktadır. Şirket, yeni pazarlara açılmak ve ihracatını artırmak için çalışmalarını sürdürmektedir.
Evet, yeni pazarlara açılmak ve ihracatını artırmaya çalışmalarını sürdürmek bizim için önemli. Ben zaten takip ediyorum. Büyüme potansiyeli olduğunu düşündüğüm, ürünlerini beğendiğim bir şirket arkadaşlar. Bard bize bunları okurken ben de gidip sitesini kontrol ettim. Fark ettiniz mi? Bard'ın saydığı ürünlerin hepsi ürünlerimiz bölümünde sırayla vardı. Bard'a başka ne sorabiliriz? Bugün bu hissenin fiyatını soralım. İssen hissesinin fiyat bilgisini paylaşsın ya. Fiyat bilgisi. Oku bakalım.
10 Ocak 2024 tarihinde ISSEN hissesi BIST 10 TL 22 kuruştan işlem görmüştür. Günlük değişimi %0,99 olmuştur. Hacim ise 15.483.324 TL 23 kuruş olmuştur. ISSEN hissesi 2023 yılındaki en yüksek seviyesini 11 TL 65 kuruş ile 20 Temmuz 2023 tarihinde görmüştür. En düşük seviyesini ise 9 TL 34 kuruş ile 23 Eylül 2023 tarihinde görmüştür. ISSEN hissesinin piyasa değeri 4,342 milyar TL'dir. F, K oranı 3,36'dır. Temettü verimi ise %0,59'dur.
Şimdi şurada en yüksek fiyatı 11.65 dedi arkadaşlar. Bu bilgi bence doğru değil BARD. Burayı konuşmamız lazım. Zaten sen bu konuda bizi uyarıyorsun ama ben de arkadaşlarımızı uyarayım. Bugünkü fiyat bilgisi doğru. Temettü verimi de var. Bakalım geçen yıl temettü vermiş mi? Kaç kere? Kaç kere temettü verdi. Verdi. Bakalım vermiş mi? 2022 yılında hisse başına 0,06 TL temettü dağıtmış arkadaşlar. 2023 yılında temettü dağıtma kararı almamıştır. Temettü dağıtım tarihi ve miktarı şirketin finansal performansı ve yönetim kurulu kararı doğrultusunda belirlenmektedir. Bu genelde bütün şirketlerde arkadaşlar böyle olmaktadır. Ama bazı borsada işlem gören, sürekli temettü veren şirketler var. Bunlara BIST temettü diye endeks var. Oradan bakıp bulabilirsiniz. Temettü yatırımı arkadaşlar değerli ve güzel bir yatırımdır. Borsada ben BARD şuna dikkat ediyorum. Büyüme potansiyeli olan büyüyebilecek şirketleri temettü şirketlerinden daha öncelikli tutuyorum. Sence sana sorayım. Sence temettü mü yoksa büyüme mi? Büyüme mi? Bakalım ne diyeceksin sen? Ben büyüme diyorum ama temettüyü de es geçmiyorum. Oo, sen bize daha uzun bir cevap hazırladın. Daha kısa bir cevap verebiliyor musun acaba? Bu şeyi güncelleyeyim. Durumu güncelleyeyim bakalım. Kısaltılmış yanlış. Bir oku bakalım ne diyorsun?
Temettü ve büyüme, yatırımcılar için önemli iki seçenektir. Temettü, düzenli bir gelir akışı sağlarken, büyüme daha yüksek getiri potansiyeline sahiptir. Riskten kaçınan yatırımcılar için temettü,
Bak burada ne dedim? Büyüme daha yüksek getiri potansiyeline sahiptir. Benim amaçladığım borsadaki şey bu arkadaşlar. Temettü ise düzenli gelirle alakalı. Devam et.
daha yüksek getiri elde etmek isteyen yatırımcılar için büyüme daha iyi bir seçenektir. İşbir Sentetik Dokuma Sanayi A.Ş., hem temettü hem de büyüme potansiyeline sahip bir şirkettir. Şirket, güçlü bir finansal performansa sahiptir ve düzenli olarak temettü dağıtmaktadır. Ayrıca, şirketin yeni pazarlara açılma ve ihracatını artırma gibi büyüme planları bulunmaktadır.
İşbir Sentetik Dokuma Sanayi A.Ş.'ye yatırım yapmak isteyen yatırımcılar, şirketin temettü ve büyüme potansiyelini dikkate almalıdır. Şirketin finansal performansını ve büyüme planlarını inceleyerek, yatırımlarının kendilerine uygun olup olmadığını değerlendirmelidirler. Kısaltılmış yanıt. Temettü, düzenli gelir akışı, daha düşük risk. Büyüme, daha yüksek getiri potansiyeli, daha yüksek risk. İşbir Sentetik, hem temettü hem de büyüme potansiyeli. Yatırım kararı, risk toleransı ve yatırım hedeflerine göre.
Şimdi arkadaşlar fark ediyor musunuz? Bütün konuda bilgi önemli. Siz birçok kavramı öğrenmeniz gerekiyor. Borsa İstanbul'daysanız, BIST'teyseniz ya da yabancı borsadaysanız büyüme, temettü bu gibi kavramların risk toleransıyla sizin beklentilerinizle uyumlu olup olmadığını anlamanız gerekiyor. Borsa yatırım yeridir arkadaşlar. Borsada oyun olmaz. Eğer borsada oyun oynamaya niyet ettiyseniz burada bir kere para kazanırsınız, mutlu olursunuz. Bir kere daha para kazanırsınız, mutlu olursunuz. Bir kere daha para kazanırsınız, mutlu olursunuz. Ama üçüncüde paranızı kaybetme ihtimali olduğunda sağlığınız da bozulmaya başlayabilir. BARD, ben bu konuda yatırım yapmak için öncelikle borsada işleyişin nasıl olduğunu, hangi şirketlerin büyüdüğünü, hangi şirketlerin temettü verdiğini, hangi şirketlerin ne zaman büyüyeceğine dair deneyimlerimi geliştirmeye çalışıyorum. Senden de destek alacağım. Sen bazen çok güzel kelimeler kuruyorsun. Çok güzel sihirli, hoşuma giden, benim aklımda olup kurgulayamadığım cümleleri bana söylüyorsun. Biz de bunları arkadaşlarımızla paylaşacağız. Sohbetlerimizi lütfen takip edin arkadaşlar. Bugün videomuzun sonuna geldik. Yarın yeni bir hissede buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.